Buraya gel. İyi misin?
Arjun, niye beni soruyorsun? Kendine bir bak. Hala beni mi düşünüyorsun? Ya sana bir şey olsaydı?
Bana bir şey olmazdı.
Bir kez olsun kendini düşünmüyorsun Arjun.
Sen tehlikedeyken, senin hayatın tehlikedeyken kendimi nasıl düşünebilirim Purvi? İyi misin?
Bay Arjun, şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Daha iyiyim.
Bay Dike, onu artık götürebilirsiniz. Çıkış belgelerini hazırlayacağım. Gelip imzalamanız gerekiyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Baba.
Arjun, hadi eve gidelim.
Hayır, hayır baba. Şimdi değil. Sözüm hala geçerli baba.
Anne, anneanne, eğer sizin de izniniz olursa, Arjun sağlığına kavuşana dek bizimle kalabilir mi acaba?
Efendim?
Tabii. Ben daha sonra tekrar uğrarım. Hı?
Baba, Manav amcayla görüşmem gerek. Onunla konuşmalıyım.
Olmaz. Çıktıktan sonra konuşabilirsin. Dinlen biraz. Dinlen biraz oğlum. Doktor hızlıca iyileşebilmen için dinlenmen gerektiğini söyledi. Dinlen biraz oğlum. Hı?
Arjun dünden beri yemek yemedi. Ona güzel bir yemek hazırlayacağım.
İlacını şimdi işte biraz dinlenmesi gerekiyor.
Lütfen otur. Sana çay getireyim.
Archana, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Sana bir şey göstereceğim. Buyur. Archana, sen oğlumdan 10.000 rupi kazanmasını istedin. Oğlum bu yüzden evini terk etti. Bunun için kendini suçlu hissetme. Aslında bunu yaptığı için mutluyum. Hayatı öğrenmek zorunda. Öğrenmeli de. Aşna her zaman Arjun'un biraz zorlukla karşılaşıp dünyayı görmesini istediğini söylerdi. Benimle bu hayatı cömertçe yaşıyordu. Bu şekilde yaşamı asla öğrenemezdi. Bu nedenle ona meydan okuduğun için minnettarım.
Bay Diki,
Ama bu yarış sona ermeli. Eğer sana gerçeği söylemezsem Aşna'ya ihanet etmiş olurum.
neyi kastediyorsunuz?
Archana, Arjun hedefine çoktan ulaştı ve kendini kanıtladı. Ve şenlik gününde 10.000 rupi kazandı. Ama bunu sana söyleyemedim.
Başardığını bana nasıl söylemez? Onu bekliyordum. Neden buraya gelmedi peki?
Yanına geliyordu ama yolda
Doktor bey, ameliyat için ne kadar gerekiyor?
10-12 bin rupi kadar.
Arjun Purvi'den rica etti. Ve Purvi de sana neler olduğunu söylemedi.
Bay Diki neden? Bunu benden niye gizlediler?
Archana, Arjun aşkını kazanırken bir bahanenin arkasına saklanmak istemedi. Bu yüzden bir ay bekleyip tekrar 10.000 rupi kazanmaya karar verdi. Arjun ve Purvi bunu bilerek söylemediler. Çünkü tepkinizle yüzleşecek cesaretleri yoktu. Ama ben bunu anlatmak zorundaydım. Çünkü Arjun öğrendikten sonra alacağı tepkiyi bilmiyordu. Onu daha ne kadar deneyeceksin? Ne zamana kadar? Ve babası olarak ben çok üzülüyorum. Bak üzgünüm. Archana, sen de onun gibi kendinden önce başkalarını düşünürken neden ona haksızlık ediyorsun?
Bay Diki.
Bak, bu çocuklar arasındaki bağ tıpkı seninle Manav arasındaki bağ gibi. Bak biliyorsun, son 20 yıldır Manav'la seninle benim aramda bir bağ var. Hep iki ailenin bir arada olmasını ve bu ilişkinin daha da güçlenmesini istedim. Bugün Purvi'yi gelinim olarak kabul etmekten mutluluk duyarım. Aklında sorular var. Anlayabiliyorum Archana. Hak da veriyorum ve eminim ki vereceğin karar ne olursa olsun doğru olacak.
Purvi, biliyorum. Arjun'a çok iyi bakacaksın. Bundan eminim. Ben gideyim.
Alo.
Merhaba Bay Manav.
Buyurun. Kimsiniz?
Samir Rani, Nakbad Emniyet Müdürlüğü'nden. Aslında sizi daha önce aramak istemiştim. Ama hastane ve Bay Arjun'la meşguldünüz. Rahatsız etmek istemedim. Bay Arjun nasıl oldu acaba?
İyileşmeye çalışıyor. Hastaneden taburcu oldu.
Sevindim. Bildiğiniz gibi Bay Manav, bu bir gasp davası. Ve tutukladığımız kişi de baş sanık. Yaralanma pahasına olsa da Bay Arjun onu yakalamamıza yardım etti. Bu adamın o olduğundan eminiz. Onların yaptığını biliyoruz. En önemlisi de adam suçunu itiraf etti.
Anladım. Söyleyin, kim bu adam? Hakkında ne biliyorsunuz acaba?
Henüz bilmiyoruz ama çok yakında öğreneceğiz. Aslında bu insanlar oldukça vahşi ve onları itiraf ettirmek zor. Ama şanslıyız ki işlerinde işimizi kolaylaştırabilecek oldukça zayıf bir halka var.
Evet.
Tutukladıklarımızın arasından bir kişinin kaçtığını hatırlıyor musunuz? Tam bir korkak olduğu için konuşturmak çok kolay olur. Onu sorgulayabilirsek liderlerine ulaşma şansımız da artar. Tam da bu yüzden onun peşine düşeceğiz ve onu bir an önce yakalayacağız. Aslında Bay Manav, sizden ayrıntılı bir bilgi almamız gerekiyor. Bir süreliğine karakola gelebilir misiniz acaba?
Tabii. Aslında şu an eve girmek üzereyim. Daha sonra gelmemin sizin için sakıncası yoktur umarım. Ne dersiniz?
Sorun değil Bay Manav. Sizi bekleyeceğiz.
Teşekkürler.
Neredeydin?
Anne, birkaç iş için dışarıya çıkmıştım.
Babanın desteği olmadan, çevrenden faydalanmadan sadece kendi emeğinle 10.000 rupi kazan. Söz veriyorum. O zaman kızımı seninle evlendireceğim. Ama bunu başaramazsan gideceksin.
Purvi'yi çok seviyorum. Hayatımın geri kalanında onunla olacağım. Sana söz veriyorum. Archana teyze, Purvi ile evleneceğim. Ve bunun için ne gerekiyorsa yaparım.
Senden para almaktan hoşnut değil. Bu yüzden şimdi Arjun'dan para istiyor. Babama Arjun'un evi terk etmek istediğini söyle.
Arjun bahsi kazandı. Sıradan bir adam olarak çok çalışarak 10.000 rupi kazandı ve şimdi de buraya bizimle buluşmaya geliyor. Arjun yanıldığını kanıtladı. Karar verme zamanın geldi. Kiminle evlendireceksin? Ovi mi, Purvi mi?
Purvi kaçırıldığında onu kurtarmaya giderken Arjun peşimden gelmiş.
Archana, Arjun hedefine çoktan ulaştı ve kendini kanıtladı. O şenlik gününde 10.000 rupiyi tamamladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.